Söylüyoruz. Kadın bir şekilde kocasıyla duygusal anlamda ilişki kurmak için bir kapı açmak zorundadır. Kadın da kapıyı kapatırsa diyorum, evlilik birliği zedelenebilir diyorum. Ve ben bunu demin düzeltiyorum, tekrar söylüyorum. Kadın aldatmaları için de bu geçerli. Yani erkek de karısının duygularını okşayacak, karısına değer verecek, onu önemseyecek. Yani burada tek taraflı konuşmuyorum. Sakın burada bir yani feminist arkadaşlar alınmasın. Benim burada söylemek istediğim şudur. Erkek diyelim ki yanlış yapıyor. Bu yanlışa yanlışla karşılık vermeyelim diyoruz.
Evet.
Erkek yanlış yapabilir ama siz doğru yapın.
Çıkar yoldur.
Ne zamana kadar? İçinizdeki sabır bitene kadar. O zaman gidersiniz, hukuki anlamda boşanırsınız. Ama siz de yanlış yapmaya başlarsanız, erkek konuşmuyor diye konuşmazsanız, erkek duygularını paylaşmıyor diye de duygularınızı paylaşmazsanız, erkek sizi aşağılıyor diye de onu aşağılarsanız bu evlilik birliği zedelenebilir. Deminki konuşmalarım böyle anlaşırsın lütfen. Yoksa biz erkeklerin yaptıklarını onaylamıyoruz.
Anladım.
Erkek böyle yapınca da kadın işte aldatmasın diye her şey, öyle bir şey de yok. Önemli olan diyalog kapısını açık tutabilmektir. Bakın bugün siyasetçilerimiz de otursalar konuşsalar bütün meseleleri çözecekler.
Evet.
Ama ne yapıyorlar? Medya aracılığıyla bağırıp çağırıyorlar. Hiçbir mesele çözümlenmiyor.
Evet. Peki Ayşe Hanım başka söyleyecekleri var mı Ayşe Hanım'ın? Yoksa telefon mu kapandı? Evet, telefon kapandı ama zannediyorum ki bizi dinliyor. Ayşe Hanım herhalde doğru yapmış değil mi?
Şimdi doğru yapmış ama burada tabii karı kocayı birlikte dinlemek lazım. Çünkü benim yıllardır yaptığım çalışmalarda erkeği dinlediğim zaman erkek haklı gibi geliyor, kadını dinlediğim zaman kadın haklı gibi geliyor.
Ama hocam ben biraz Ayşe Hanım'ın işkence görmüş olduğunu düşünüyorum. Nasıl diyeceksiniz?
Olabilir, olabilir.
Arzu etmediği bir cinsel hayatın içerisinde mecbur bırakılmak ve sadece eşi olduğu için buna katlanmak bana göre bir işkencedir.
İşte biz de diyoruz ki kadınlar okusunlar lütfen.
Evet, evet, evet.
Ekonomik bağımsızlıklarını ellerine alsınlar
Değil mi?
En güzeli, en güzeli.
ve erkeğin boyunduruğu altında kalmasınlar. Şimdi pek çok arkadaşımız şu açmazda, ben boşandığım zaman ne yapacağım düşüncesindeler. Önemli olan bu kadınlara bir çıkış yolu bulabilmektir. Karşıdaki taş değilse, siz de duygularınızı gerçekten samimice itiraf ediyorsanız bir şansınız var diyorum.
Şimdi ben.
Bunu kullanın diyorum. Ha bu erkeğin yaptıklarını doğrulamaz. Kesinlikle doğrulamaz. Ama
Ya siz